Propaganda olarak siz belli şeyleri etiketlersiniz, belli spotlar kullanırsınız, belli mottolar üzerinden topluma kabul ettirebilecek şekilde bir strateji izlersiniz. Ama işin özüne bakarsak, siyasi yanı olan ya da siyasette aday adayı olmuş, bu anlamda bir siyasal tercihte bulunmuş birisi buraya atandı. Bir dakika, orası kotarılmış bir alan mı? Kurtarılmış bir bölge mi? Kutsal bir alan mı? Dolayısıyla devletin diğer kurumlarında olan mevzuat neyse orası da o mevzuata tabidir. Bu, bu yaklaşımı son derece yanlış buluyorum. Niye yanlış buluyorum? Şimdi biz MemurSen olarak yıllardır bir şeyin mücadelesini veriyoruz. Toplu sözleşme hakkı, grev hakkı, siyaset hakkı. Memurun siyaset hakkı konusu en önemli başat konularımızdan birisi. Şimdi bu ne demek? Memura siyaset yapma demektir bu. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu kabul edebilir miyiz MemurSen olarak? Buna sonuna kadar karşıyız. Böyle bir şey olamaz. Memur siyaset yapar kardeşim, yapmalı. Adam profesör, milletvekilliği yapmış yıllarca. Daha sonra da milletvekilliği bittikten sonra akademik anlamda üniversitede de ihtiyaç var. Dolayısıyla teklifi yeniden almış ve bir üniversitede yeniden hizmete başlamış ve akademik alanda çalışıyor. Adam siyasete atıldığında bütün yeterliliklerini kaybetmiyor ki. Kaldı ki atanan kişi başka bir üniversitede rektör zaten. Onun için oradaki durum ideolojik bir durum. Bunu Türkiye'de bazı siyasi partilerin de bir malzeme olarak kullanmaya çalışmış olmasını ben yadırgıyorum mesela. Diyorum ki ya niye kendi topuğunuza sıkıyorsunuz? Yani siz bir siyasi parti, bugünkü o tartışmaları siyasi değerlendirebilirler. Bu başka bir şey. Ama bu kendi topuğuna da sıkmak anlamına geliyor. Ben de memur olarak bunu hazmedemiyorum. Niye? Çünkü biz memura siyaset yasağı kaldırılsın diyoruz zaten. Buna destek vermek, bunu doğru bulmak zımmen siyaset yasağını da onaylamak anlamına gelir. MemurSen olarak böyle bir şey asla kabul edemeyiz. Memur siyaset yapabilmeli kardeşim. Boğaziçi meselesini bir başka bir şeyin arayışı olarak görüyoruz biz. Yani yeniden bir konsolide edebilir kitleleri, marjinal grupları. Zaten toplananların çoğunun kimliklerine de bakıyorsunuz farklı farklı şeyler çıkıyor. İçeri alınan göre şey yapan on yedi kişinin kimlikleri farklı çıktı oradakilerden ziyade. Hani buradan kaşıyarak yeniden bir mikserle sokağı hareketlendirebilir miyiz? Gezi'deki e, tat damağımızda kalmıştı. Soros o zaman bize böyle bir atmosfer yaşatmıştı gibi bir mühendislik aracı olarak kurgulanıyor. Son derece yanlış, son derece gereksiz ve bunu yapanların çoğu yarın bir gün vicdanlarda yargılanacaktır. Doğru bulmuyoruz.